You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words.
Merhaba gençler, ben Sarp ve bugün sizlerle 1.8 Sade Survival'ın yeni bölümünde birlikteyim ama çok kötü bir haberle birlikteyim. Benim salaklığıma, benim mallığıma şu an kendime sinir oluyorum. Yanlışlıkla 1.7.2 olan profilimle girdim oyuna ve gördüğünüz gibi hiçbir itemim yok. Hiçbiri yok. Chest'e daha bakmaya cesaret edemedim. <laughs> Hiçbir item yok. Ya hiçbir şey yok. Ya gençler, birazcık bir şeyler alacağım, kusura bakmayın, yani yapabileceğim bir şey yok. Ne var ne yok hiçbir şey hatırlamıyorum. Of ya. Gençler, çok bir şey almamaya çalışacağım. Of, çok kötü oldu bu ya. Game mode'a giriyorum, gözünüzün önünde giriyorum. Hiç hatırlamıyorum gençler, biliyor musunuz? Iron'ım abi, fazla alırsam da hakkınızı helal edin. Çünkü gerçekten kötü bir durumdayım. Hani çok istemediğim bir şey oldu. Bu seriyi devam ettirmek istiyordum ve bir anda böyle bir sorun çıkınca çok sorun, yani sorun çıkınca çok rahatsız oldum açıkçası. Ya yemek şu kadar şimdilik yeter. Birazcık toprak alacağım. Yok, yanlış toprak bu. Bu ne? Heh. Birazcık toprak alacağım. Birazcık bu odundan alacağım. Ya o kadar eşya, o kadar her şey boşa gitti ya. Yemin ediyorum. Birazcık senden alacağım. Bakayım ne vardı başka bende. Senden vardır. Emin değilim gençler. Fazla aldığım şeyler hakkında gerçekten özür dilerim sizden. Hani hile yapmak amacım değil ama hani gitti, her şey gitti. Ne yapmamı bekliyorsunuz ki? Diamond'ım var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Ben bölümleri birlikte çekip çekip sonra bıraktığım için. Şundan vardı herhalde. Şu vardı. Şu vardı. Şu vardı. Şu vardı. Şundan olsun. Şundan olsun. Bunlar var mı emin değilim ama alıyorum işte. Çok bir sorun çıkartacağını sanmıyorum size. Şimdi ben bir kere daha mecburen madenlerde gezeceğim. Ya durun, biraz maden alayım ya. Bir şey olmaz. Vallahi bir şey olmaz. Şimdi redstone'um vardı büyük ihtimal. Bulmuşumdur ben. Çok almayacağım. Vardır. Sonra madenler neredeydi? Burası değil tabii ki. Abi diamond'ım var mıydı hatırlamıyorum ama bu iron bana yetmez gibi gözüktü gözüme. Şu kadar daha var. Diamond'ım var mıydı hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Lapis lazuli vardı. Ya bir de şunlardan alacağım.
Tamamdır. Daha fazla bir şey şimdilik almak istemiyorum. Hani ay ay. Baktıkça bu videonun altına lütfen gerçekten sinirim bozuldu. Neler olup neler olmadığını bana yazarsanız tekrardan hatırlamamı sağlarsanız çok sevinirim. Ona göre alırım. Abi şunu al, fazla aldım, sil. Abi şunlar vardı. Büyük ihtimal çok eksik bir şeyler aldım ama onları söylerseniz sevinirim. En son neler yapıyorduk hatırlamıyorum. En son bir çiftlik yapmıştık herhalde. Şimdi şu seti bir giyeyim. Full iron olduğuma eminim. Neredeyse eminim hatta. Şimdilik yanlış ya. Şimdilik şunları şöyle şuraya koyacağım. Her şeyi buraya attım. Sadece maden aldım gördüğünüz gibi. Bir yatalım. Uyuyalım. Dingin kafayla düşünelim. Allah'ım yarabbim, nasıl öyle bir gerizekalılık yaptım hala anlamıyorum ya. Tamam. Şimdi şunlar iyi gidiyor. Tamam, bu çiftlik birazcık sağlam gidiyor gibi. Bir sürü wheat'im meat'im vardı da onları almama gerek yok. Birazcık odun toplayalım. Ve sonra aslında şimdi madene mi insem ben? Evet, madene ineyim ya. Diamond arayalım. Azıcık diamond arayışına çıkalım. Çünkü diamond şey yapmak istiyorum, kazma. Benim diamond'ım var mıydı yok muydu hala onu hatırlamaya çalışıyorum. Gerçek anlamda onu hatırlamaya çalışıyorum hala. Şurada şunları sen şöyle 40 tane. Tamam yeter. Hatta yeter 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 yeter. Da artar bile. Tamamdır, şunu alayım. 4, 5, 6. Şimdi şunları şöyle yapacağız. Nerede şey? Of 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 of. Her şeyi unutuyorum. Kafam allak bullak oldu bir anda ya. Anlayacağınız. Şunu şöyle koydum. Yemeğimi aldım, küreğimi aldım, her şeyimi aldım, gidiyorum. Nasıl olsa bir dakika şimdi ne olur ne olmaz. Game rule keep inventory true. Tamamdır.
Spawn point'imiz var zaten. Ben azıcık gezeceğim ya, ne var ne yok dolanacağım. Allah ne verdiyse. Şimdi. Köyümü belki buluruz, bir şeyler buluruz diye umudumuz var yani. Umut fakirin ekmeği demişler. Böyle kötü bir durumda fakir biz oluyoruz anlayacağınız üzere. Abi sinir oldum. Nasıl ben böyle bir mallık yaptım ya? Burada umut malın ekmeği oldu. Burada bir şey var mı? Sen bir yere gidiyor musun? Gitmiyorsun. İyi. Gel o zaman benimle. Şimdi şu köprümüzden <laughs> geçelim. Köprü lan resmen. Bana bu arada tekrar hani birkaç arkadaş yazmıştı ama ben neler olduğunu çok iyi hatırlamıyorum. Ben artık hafiften yapı işlerine geçeceğim. Çok iyi yapamasam da yapı işlerinden bana önerilerde bulunursanız sevinirim. Ne çabuk acıkıyorum. Tam iyiyiz de. Niye böyle oluyor? Yok artık çok acıkıyorum. Devam edelim. Misty Mountains'e geldik resmen. Dumanlı, ne dumanlı lan, sisli, dumanlı dağlar. Sisli dağlara geldik. Sen neresin lan? I want you. Seni istiyorum. Bir tane mi? Şaka mısın, ciddi misin? Neyse. Ha, şu dağa devam. Ya şunu iki alayım mı? Şöyle şuraya alayım. Aslında Minecraft'ta yapmayın dedikleri tek şey altınıza doğru kazmak diyorlar, hani biliyorsunuzdur. Ama ben altıma doğru kazarak daha rahat oynuyorum bu işi. O yüzden yapıyorum, hani abi altına kazma öleceksin öleceksin yazmayın lütfen. Gerçekten böyle daha rahat oynuyorum. Senden de alayım, flint lazım olabilir. Heh, güzel flint de çıktı. Kalanınızı evde açarım artık. Koyar koyar yaparız. Bu muydu yani? Mağara dedik, bağrımıza bazdık, çıkan şey bazdık. Bağıra bazmak ne demek biliyor musunuz siz? Bilmiyorsunuz çünkü öyle bir şey yok, ben salak salak konuşuyorum. Sen nereye gidiyorsun bakalım? Iron, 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 iron. Çok iron var, diamond yok. Diamond istiyorum ben birkaç. Birkaç diamond ya lütfen. Çok istemiyorum. Birkaç tane olsa yeter. Birkaç tane ya. İki diamond'ı benden esirgiyorsun ya oyun. Ayıp ediyorsun yani. İki yetmez bu arada. 3, 4, 4 tane diamond. Vallahi seni kahretsin. 4 diamond ver yeter bana. 4 diamond sadece. Topu topu 4 diamond istiyorum senden. Bunca yıl olmadı da epeydir oyunda oynuyorum yani. Bu kadar hatırımız olsun değil mi? 3 diamond'lık hatır istiyorum senden. Ben nereden geldim, nereye gidiyorum hiç bilmiyorum. Ne taraftan gelmiştim acaba? Bu arada mikrofonu değiştirdim. Facebook sayfasını takip edenler biliyordur. Ses nasıl, güzel mi? Hoş mu?
Gerçi siz bu videoyu çok yakın zamanda görmeyeceksiniz. Hani ben videoları hazırladığım için bu seriye daha var yani. Yok yok, siz yakın zamanda. Ha! Hayır. Ya of. Bakalım. Burada bir şey var mı? Bir şey var mı buralarda? Abicim bir şey arıyoruz. Var mı? Var mı yok mu? Onu söyle bana. Ravin Mavin'e düşsem. Düşmeyeyim yani. <laughs> Yani çıkayım. Lütfen düşmeyeyim. Mümkünse düşmeden. Abi iron istemiyorum ya. İstiyorum da istemiyorum. Diamond lazım bana ya. Iron dışındaki madenleri var. Ona. Özellikle diamond. Gold da olur ama diamond daha önemli. Çabuk diamond istiyorum. Hiçbir şey çıkmadı değil mi? Ne çıktığını söylerdim de hani videoda olduğum için söylemiyorum. Ya direkt söyleyeyim, baş çıktı abi. Şu ana kadar baş çıktı gerçek anlamda. Nerede? Nerede benim diamondlarım? Sayın artık Mojang'da değil. Sayın Microsoft benim Mojang'larımla iyice saçmaladım gençler, siz dinlemeyin, boşver. Sayın Microsoft, oyunu aldın, birazcık diamond ver bize. Kömür. Kömür etrafında diamond oluyor falan diyorlardı. Where is bunlar? Gravel'lar değil ya, şunları istiyorum. Şöyle ha. Böyle. Vallahi nereye kadar inersem ineyim çıkamayacağım gibi görünüyor buradan. Şu an karanlık bir şuraya kazıp şeye torç koyacağım. Abi buradan çıkamayacağım ben. Yani çıkamayacağım derken bir şey bulamayacağım manasında. Lan oğlum iki diamond bir ravine istiyorum ya. Gezeyim dolanayım azıcık. Normalde bu kadar yakın zamanda tekrar madenlere inmezdim en son olaydan sonra ama işte gördüğünüz gibi yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Hadi görüşürüz. Misty Mountains Cold Deep. Telif hakkı yemeden. Ama benim sesimden yemem ya herhalde. Hadi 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 hadi. Hiçbir şey yok mu ya? Yok, benim evim zaten, ben bu... Abi. <laughs> Of ya. Ben de köy sandım. Yuvarlaklar çiziyorum yemin ediyorum ya.
Helal bana. Hiç sapmadan bu tarafa doğru koşacağım. Hiçbir yere sapma. Bir şey görmediğim halde ne? Görmediğim sürece hiçbir yere sapmayacağım. Bu şekilde buraya dağları delerim şirin için. Yok lan, üstünden geçeceğim. Hop. Bakalım. Öl öl. Bir şey olmaz. Uf ya. Çok sinirim bozuldu şu işe. Bana abi hani liste gibi bir şey çıkarabilirseniz yorumlarda. Önceki videolardan hatırladığınız falan bunlar vardı abi, eminim dedikleriniz. Alacağım. Rica ediyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Yoksa biliyorsunuz bu kadar uğraşmazdım. Direkt game mode'da hepsini tık tık sayısıyla alırdım ama bilmiyorum. Şu an harbiden aklımda yok. Sana... Oha ne çabuk acıktım ya. Vallahi bir değişiklik var bu işte. Ben buradan ölür müyüm? En yakın buraya mı koyabiliyorum? Şöyle yapsam. Böyle inerim ben buradan ya. Canım da fullendi zaten. İyi. Çok canım gitti ama ölmedim. Buradan çıkmak zorunda kalsam zaten bayağı bir söverim. Hani biterse, hiçbir şey bulamazsam söverim. Bu kadar uğraşın üstüne. Yarasa weakleme. Nerede o? Oha! Are you kidding me? Yok artık ya. 3 tane birden pusu, hain pusu. Abi bir tane daha burada bayi toplantısı mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Abiler, Creeper'lar bayi toplantısı. Güzel. Şuraya bir ışıklandırayım. Burada bir şey var lan. Oha. Oha. Lan yarasa ödümü patlattın, Allah seni top etsin ya. Abi okum bitti. Şimdi maden yok mu lan? Diamond. Iron, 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 iron. Yeter artık bu kadar iron. Yeter bu kadar iron. Yeter ya. Çok iron var. Iron istemiyorum artık. Ya istiyorum. Anladınız siz. Diamond çıksın. Yeter bu kadar iron. Iron yeterli sayıda var. Güzel kardeşlerim. Bana diamond lazım. Ya sen kimsin?
Sen oradan çıkana kadar ben seni öldürürüm. Şöyle. Kafana çekeyim mi? Ha? Uf. Uf, ne headshot attım. Arkadan sinsi saldırı. Hoppa. Şimdi. Oraya bir geliriz, dur. Burada bir şey var mı? Var. Olmaz mı? Şunu şuraya alayım. Abi çok yakından geldi o ses ya. Üstünde çıkmasın da şimdi. Hoppa. Kaç kişisiniz siz orada? Yoksa ben de şaka mı yapıyorsunuz? Hepinizi alırım. Adamın. Aklınızı alırım, aklınızı. Ya dur bir. Of, köşeye sıkıştım resmen. Ya bu easy falan değil ya, şuna bak. Hani tam kolay öldürülüyorlar ama. Burada da ayrılım yok muydu? Yanlış mı hatırlıyorum? Sen ne yapıyorsun burada? Gördüğünüz gibi ne kadar çevreci bir insan değil mi gençler? Tamam. Bol bol torçum var zaten. Şuradan şöyle devam. Iron yine. Ne kadar şaşırtıcı. Hiç çıkmıyordu. Hiç kalmamıştı Iron'um. Vallahi hiç kalmamıştı ya. Lan senden nefret ediyorum ben ya. Hı diyor. O sesi ben mi çıkarttım ya? Neyse şuradan çıkalım. Sen beni o lava itersen var ya sen... Abi Allah seni kahretsin. Tahmin ettim ben onun olacağını ya. Çabuk giy şunu. Gelme gelme, dur bir git. Ölme ölme, burayı bulmuşken ölme. Ya bir söner miyim? Uf, 2,5 kalple. Ya ben dedim o beni lava itecek dedim ama ya. Ben nereden geldim, nereye gidiyordum? Buraları ne ara ışıklandırdım ben? Ha, bu tarafa gidecektim. Canım da dolmuyor. Harika, şunu öldüreyim de ben şu yemeği yiyeyim. Var ya 64 Apple'ı bitirdik sayılır ha. Yarısı olmamış da neyse. Hayır, sen bana ok sıkamazsın. Oha, o da vurdu manyak. Ama fall damage almadım onun sayesinde. Şurayı bir ışıklandır.
Burası ne kadar değişik bir yermiş ya. Family City'deki bir yer aklıma geldi burayı görünce. Experience'a da doyduk ha. Şimdi şuraya bir ışıklandırabilir miyim? Nereden weakliyorsunuz ya? Şunu bir ye. Bir canım fullenmedi ya yarım saattir. Bu 8'de açlığı arttırmışlar herhalde ya, öyle görünüyor. Abi kaç tane iron buldum ben sayamadım. 1.64'lük yapmışım neredeyse. Hatta 63 64'lüğü geçtim şu an. Bayağı bir geçtim. Ben hemen alırım diye aydınlatmamıştım da yapacak bir şey yok. Peki niye bir tane bile diamond bulamadım? Ha? Neden ben yani? Bana açıklar mısın biraz? Niye bana hiç diamond yok? Şuradan şöyle gitsem bitiyor mu burada ya? Buralar nelermiş? Ne kadar değişik yapılar var ya. Yok artık. Aa, Creeper beni <laughs> bıraktı gitti. Bununla mı uğraşacağım lan dedi bana. Nereye gitti? Patla. Güzel. Azıcık canımla orayı patlattık. Ben şuradan şöyle şurayı geçerim. Abi burada bitti. Helal olsun bana ya. Bir tane bile diamond bulamadım. Ne kadar şanssız bir insanım. Rasmiyan'ı mı çağırsam? Bir adet bile diamond bulamadım. Bu iron'ları da gözden kaçırmışım. Ev iron'a doydu yemin ediyorum. Şimdi birazcık daha kömür. Normalde kömürün hiçbirini almamıştım. Ama niyeyse alasım geldi. Heh, devam. Şimdi nereye gitmedik burada? O tarafa gittik, bir şey yoktu. Şu yukarıdan geldik zaten. Bura üç taraflı gibi bir şeydi ya. O yukarıdan geldik, o yukarıya gittik mi peki? Öbür yukarıdan gelmişiz. Bu yukarıya gittik mi? Torç var mı burada? O tarafta var, bu tarafta bir şey yok zaten. Harbi harbi bitti mi şu an? Harbi harbi bitti mi şu an? Sen benimle bir şey mi geçiyorsun? Nasıl bitti ya? Şu yeni taşlardan da biraz toplayayım ya. Elimizde bulunsun. Güzel görünüyor.
Hepinizden biraz toplayacağım. Toplayabildiğim kadar. Sonra da evime döneceğim. Siz kim köpek ya? Abi yapacak bir şey yok. Harbiden sinir bozucu bir durum ama her şeyim gitti yani elimdeki. Ben şimdi eve gideceğim. Bir daha bir game moda gireceğim. Hani elime alabileceğim şeyleri düşünüyorum. Siz de bakın. Neler alabiliriz. Neler almam lazım. Seni alayım. Tamamdır. Tamam, bu kadar yeter şimdi bunlardan. Şöyle bir aşağı doğru ineceğim ya. Şuradan. Sonra eve gideceğim ben. Ana! Aşağı doğru ineceğim dedim de hani bir yeri buldum sandım ama bulmadım herhalde, değil mi? Bulmuşum galiba. Şöyle bir kapatabilir miyim? Teşekkür ederim. Iron. Ne kadar sevindirici. Kesinlikle gına gelmemişti. Kesinlikle çok ihtiyacım vardı. Kesinlikle ışık yok. Işık şu an yeterince. Konuşmam. Kinayeli konuşmayı hiç beceremiyorum. Of of. Ay ay. Of of. Salak oyun. Nefret ediyorum senden. Şu aşağı doğru. Bu seviyede toprak ne ya? Al. Hadi. Bedrock'a gelsem bırakırım. Tamamdır. Aa, bir yer bulabilir miyim rica etsem? Dümdüz aşağı iniyorum. Vallahi bak hiçbir şey yapmıyorum. Ama nasıl kırdım lan oraya? Seni bir yiyeyim mi peki? Sen de yiyeyim. Bulamayacağım hiçbir şey kesin. Bedrock. Harika. Slash kill. Şerefsiz. Sen piş şurada. Sen de piş burada. Game moda gidelim bakalım. Bakalım nelerim vardı. Buradan bir şeyim var mıydı? Buradan bir şeyim var mıydı?
Senden vardı galiba ya. Başka? Yok. Bir şey bulamıyorum ya. Hiçbir şey gelmiyor aklıma, ne vardı ne yoktu. Kovalarım vardı eminim ki. Çünkü tarım yapmışım. Tarım yapma göre kovam vardı. Horse armor'um var mıydı onu hatırlamıyorum. Neyse. Ya şu anlık bunlar bana yeterli ya. Yapacak bir şey yok. Yani ağlamakla <laughs> geçmez. Vallahi de billahi de yapacak bir şey yok. Şimdi şurada mıydı o blok? Bu ne ağacı? Dark Oak Wood değil mi? Bir daha game mode'a girmem lazım. Hala game mode'daymışım zaten. Dark Oak Wood. Bunlardan vardı baya. Tamam şimdi. Game mode 0. Kusura bakmayın bunlardan dolayı. Dark Oak Wood. Tamam güzel. Şimdi. Şurayı bir düzeltelim hemen. Şu sınırları. Tamamdır. Burası şu sınır. Tamamdır. Hadi bit. Tamamdır. Güzel. Bu işte tamamladık. O zaman bölümü bu kadar son arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Lütfen destek vermek için like atmayı unutmayın ve yardımcı olun yorumlarda neler olup olmadığını. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.